Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyun burada başlar, sen de oyuna kal. Ben Hasan ve bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayız. Minecraft'ta yepyeni yeni bir seriye başlıyoruz. Niye yeni seriye başlıyoruz? Çünkü galiba ben yine haritalara gitmiş olanlara boş verin. Bugün sizlerle birlikte sade hayatta kalmaya başlıyoruz artık. Yeter. Neymiş? Şöyle hayatta kalmaya başladık. Böyle şeye başladık. Ada craft'a başladık. Hiçbiri bitti mi? He he, bitti, çok bitti. He. Ha tabi Pelişov'u devam edecek ama ben Pelişov'un düzeltmesinin bir yolunu buldum. Pelişov'u kısa bir süre sonra devam edecek. Bu arada arkadaşlar video başlamadan ufak bir şey daha söyleyeceğim. Benim sınav haftam olduğu için nasıl diyeyim? Ha, sınav haftam başladığı için videolar yine seyrek seyrek gelecek. Aslında sürekli şu vakitler sürekli öyle oluyor ama sınavlar bittikten sonra gayet daha düzgün gelecektir ve oyunumuza başladık. Bildiğiniz normal hayatta kalma. Ben sesini hemen şöyle ayarlayayım. Çok çıkmasın sesi ve o zaman oyuna başlayalım. Oyuna başlayalım. Bu arada köyü böyle boş verin. Havuç buldum. <laughs> Tarım tarım arkadaşlar, boş verin. Ve bir köy buldum. Denize yakın. Denize yakın villalarımız sadece 35 elmasa satılmaktadır. Buyurun gelip alınız. Beleş bana ama. Oh be. Tık. Aa, ne kadar güzel, ne kadar. Şimdi bunların korkması lazım ama korkmadılar. Benim oyun yine lag'da deme bakayım. Tabii ki de olmazsa olmaz bakıyoruz. Lag var mı? Tabii ki de olmazsa olmaz. Lagımız her zamanki gibi. Mükemmel çalışıyor. Ah ah. Misal kediye vurmayı denesem. Kedi. Kedi. Ben boğuluyor muydum daha demin? Bir dakika. Şöyle. Düzeldi galiba. Tamam, sıkıntı yok, düzelmiş. O zaman köyü gezerek başlayalım. Ama dur, köylüler şeyleri topluyor, tarlaları topluyor. Dur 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 dur. Köylüler tarlayı toplamadan ben toplamam lazım. Neden? Çünkü bu tarlaları ben kullanacağım. Bunlar olgunlaşmış şeylerin hepsini topluyorlar. Bunlar benim için kötüye işaret. Şöyle hemen kır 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 kır. Direkt yemek daha ne olsun ya. Ben bunlarla var ya bir tarla yapma. İkinci bölüm arkadaşlar. İkinci bölümün konusu belli zaten. Denize tarla yapıyoruz. Denize yakınız zaten. Yaparım bu arada, demedi demeyin. Benim bir haritam vardı. Size nasıl diyeyim? Şey, burada ufak bir kanal söyleyeceğim. Doğu Kanal'da bilirsiniz zaten, gayet güzel bir YouTuber. Onun hardcore'undan şey yapıyordu ya, kocaman tarla yapıyordu. O tarlanın 3 misli büyüğü benim bir haritamda vardı. Ortasında da samandan şato vardı. Yani ben yaparım arkadaşlar. Ben deliyim çünkü tarla konusunda bir ayrım ayrım manyağım.
Şunları alalım hemen. Allah dur. Al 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 al, durma durma durma. Bu bölümün konusu sadece bu olacak bu. Ben etrafı keşfedeceğim ha harbiden. Sadece bu bölüm etrafı keşfedeceğim. Buraları iyice bir lootlayacağım. Ondan sonra gider ağaç falan bakarız. Olmadı yine farm yaparız dediğim gibi. Madene ineriz. Normal devam ederiz. Tabii ki de her zaman gibi Minecraft'ın kendi amacında oynayacağız bu seride. Yani gideceğiz ejderhayı keseceğiz, ejderhayı. Ama hiç kesemeyeceğimden eminim bu arada. Ben kesemem, beceremem. Hatta bizim bir anımız var. Anlatsam mı bilmiyorum ama Arda'yla. Neyse anlatmayayım. Arda'ya sorayım çünkü Arda kimseye anlatma diyor. O yüzden ben ona sorup anlatayım en iyisi. Ha tam şey değilmiş. Şurada da yer varmış. Tamam, sıkıntı yok o zaman ya. Bu arada aynı zamanda Akasya biyomundayız galiba. Çok yakında da 1.19 çıkacak ha. O da var değil mi ya? Bu arada ben 1.19 çıktım hemen şey. Ben bunları söylemiş olabilirim. Çok uzun zamandır çekmediğim için unutmuş olabilirim de. Neyse söyleyeyim ben yine de. 1.19 çıkar çıkmaz direkt yüklemeyeceğim. Çünkü misal bak ben bu 1.18 çıkar çıkmaz direkt yükledim. Bu eski bir sürüm. Gördüğünüz üzere 1.18.0.21 yukarıda yazıyor. Bu çok çok eski. Yani nasıl diyeyim? Şimdi 1.18 41'ler falanlar falan hepsi var. Ben eski yüklediğim için yükleyince de haritaların hepsi gittiği için hiç uğraşmayacağım. Direkt şey yapacağım işte. Yüksek bir sürüm çıktıktan sonra yükleyeceğim. Neredeyse son sürümüne yakın yani. Zaten daha yakın bir sürede ben Minecraft'ta yeni bir güncelleme gelmez diye düşünüyorum. Şey anlamında yani. 1.20 gelmez bence. Gelirse yanarız. Ama gelirse de inşallah tarla güncellemesi olur ve lag değil mi? Bakayım. Evet tabii ki de olmazsa olmazımız. Ama ne yapacağız? Kırmaya devam edeceğiz. Umarım geçer diyerekten. Umarım geçer. Umarım. O zaman ben gidip geleyim. Sanırım lag geçti. Şeyler oynadığına göre bakalım. Kırıyoruz ve geçmiş galiba. Evet geçmiş geçmiş, sıkıntı yok o zaman. O zaman toplamaya devam. Bu da zaten son tarlaydı sanırım. Güzel hayvanlar da var. Biz buradan bir şeyler yaparız. Şuradan sandıkta bir şey vardır. Baksanıza sadece tarım şeyi var ha. İyi donumuz yok da demeyiz artık. Bu arada dediğim gibi benim Minecraft'ı bir sil yükle yaptığım için hiçbir şeyim yok. Skin'i falan yok. Gider skin'i alırım ama ya o kadar zor bir şey değil o. Şöyle bakalım. Aha ilk gecede oluyor zaten. Yandık. Direkt gece. Başka sandıkta ev yok mu ya? Bu kadar mı? Olmasın be bu kadar. Aa bir de biz köydeyiz. Benim yok mu direkt bunlardan bir ticaret falan yapmam? Tabii ilk önce şey lazım ama tarladan ben ticaret yaparım bu arada. O tarlada yine işime yarayacak ve tarla dedik. Tarımcıyı bulduk zaten. Olmadı meşe fidanı var. Meşe ağacı yoksa. Buralar önemli. Buraları kapatalım mı?
Buradan yatan yoksa ben direkt yatıyorum arkadaş. Kondum bir kere. Hop yatalım. Hop yatalım. Heh. Şöyle bir uyuyalım. Dediğim gibi videonun konusu belli. Ben burada sadece etrafı gezeceğim. Nasıl bir yerdeyiz? Büyük ihtimalle küçük bir adadayız. Adalarla hiç iyi anım yok da benim, biliyorsunuz Minecraft'ta zaten. Ve uyuduk, sabah olmuyor. Heh. Şükür elhamdülillah. Minecraft yine birazcık yavaş çalışıyor gibi. Her zaman gibi. Bu dayıya bir şey oldu. Bir yeşil oldu. Şöyle baktığımızda akasya ağaçları normal. Burada yine çanımız var. Tezgahlar falan. Buradaki tarlayı da yağmalamışız bile. Lamalar çıkıyor. Bu iyi. Ben bu lamalarla seyahat için kullanırım. Alttaki bir şeye bak. Ay tipe bak. Çok küçük, tatlı. Şöyle baktığımızda şeker kamışları. Evet, burada adam direkt karanın soruna geliyor zaten. Güzel şeker kamışı da fazla var. Biz bunlardan da şey alabiliriz. Anladınız siz. Ben söylemeye çalışmayacağım. Söyleyemiyorum zaten. He, bir dakika. Şurası çok güzel gözüküyor. Bir dakika ya. <laughs> Normalde balıkçı evleri oluyor. Yanlarına su koyuluyor. Zaten denizde olunca sanki buraya da ufak bir şey. Neyse, güzel olmuş kısacası. Çok uzatıyorum bazenleri konuyu. Şunu açıp bakalım, içi vardır bir şey yok. Bu balıkçılık görevini verdiği için herhalde orada. Tamam. Yani köy güzel. Biz burada yaşarız. Havucumuzu kemiririz. Nom nom nom. Ben burada yaşarım arkadaş. Burayı da düzeltirim. Tabi yine kasıyor. FPS'e bak. 8 FPS alıyorum normal. Video dışında olmadı ben yine buraları eker, biçer, bir şeyler halletmeye çalışırım. Ama büyük ihtimalle bu tarlaların hiçbirini ben kullanmayacağım. Yani ben pek kullandığım şey değil zaten onun. Giderim buradan başlar şöyle kocaman bir tarla yapalım. Bu arada suyun altına da bakalım. Belki hani bazı batıklar falanlar filanlar oluyor. Ya bak, kömür bulduk misal. Tamam, bunların hepsini kullanırız. Bunların hepsi nimetten işte. İneğimiz var. Mövcük. Bak bende ne var. Bak bak, canım mı çekti, vermiyorum mu ağla. İnekler falanlar filanlar. Burada yosunlar var. Tarım craft olarak değiştiriyorum falan şimdi. Aha. İlk demir de şurada aşağıda. Dur, oynatamadım ha. İlk demir aşağıda. Şunu şöyle kenara alalım. Hatta da diye ada. De, büyük ihtimalle madende denizin altında yapacağız zaten. Orası da belli oldu. Neyse, hazır Minecraft'ta odun kırmadan başladık da demeyiz ya, değil mi? Niye gelip evi kırıyorum derseniz bilmiyorum. Fantazi. Canım istiyor. Bu evleri zaten ben büyük ihtimalle yıkacağım hepsini. Tabi zor kırıyor gene ama. Şunları alalım bir. Başladığımızda da ağaç kırmadık demeyiz ya, değil mi? <laughs> Bu arada Alparslan'da çok güzel bir video çektik. O da cumartesi günü saat 1'de geldi. Ben bunu belki bunu da cumartesi atarım, bilmiyorum. Vakit yeterse artık, çok geç olmazsa. Onu da izleyin ama size şöyle diyeyim, video biraz uzun. Çok az. Minnacık bir uzun. Neyse o zaman ben şimdilik arkadaşlar bu videoyu kapatayım. Dediğim gibi artık bu seriyi kesin olarak bitirmeye çalışıyorum.
Siyah siyah, siz ne kadar güzel gözüküyorsunuz öyle arkadaşlar, alacağım sizi ben. Neyse, dediğim gibi bu seriyi düzgün atmaya çalışacağız. O zaman bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet.